Drop ne alemde abi? Sol tarafa atmış. Benzin bidonumuz var mı? Kötü dedim bunu kral.
Hayır.
Araba sağ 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 sağ.
Araba sağ, sağ araba. Sağ araba sık. Sık abi, durdular galiba.
Patladı, tekeri patladı.
Sık.
Aha!
Duruyorum, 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 duruyorum.
Bak
Tamam, buraya oynuyor, buraya oynuyor. Anam hile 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 hile. Bas baba bas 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 bas. Helalsiniz lan. <laughs> Hileymiş. Bu ne Enes? Abi harita. Üh. Adam arabayı havaya kaldırdı. Biz buna ne diyoruz? Fındık beyinli. Beyin olsa açmaz. O hareket orada yapmazdı.
uçmasaydı biz vuramıyorduk onu şu an.
Evet. İşte abi hile açan da zeka olsa bu hareketi yapmazdı abi. Şey ee, alan.
Anam sıkıyorlar sıkıyorlar, arka sıkıyor.
Onlar kime sıkıyor? Nane yemedim mi şimdi? Arkaya oyna abi. Arkaya oyna. Arkaya oyna.
Canımız yok.
Aha buldum. Dur dur dur. Bak şöyle önce göstereceksin. A V M'si yoktur inşallah.
Enerji atın bana ya.
Keşke A V M'si olaydı. Gelin bu tarafa.
Alamadım, biri aldı ha.
Abi öne, öne gidin. Heci kaldırıyor beni. Enes koş, Enes koş. Heci Heci oraya oyna.
Adam aşağıda çok fena vuruyor, ben göz.
Vallahi bence de fena vuruyor. Ben yedim onun da ayağını. O kadar içtiğim enerji içeceği bit. Tek başına basıyor. Dikkatli olun Heci.
Lan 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 oğlum pis vuruyor lan bu. Ece atma vursun canı az.
Lan arbeledin. Anam yemin. Lan arbeledin. Anam yemin ederim hile. Gidiyordu. Vallahi gidiyordu aşağı doğru. Ecik bırakaydık şuradan aşağı. Cıvılardı yemin ederim.
Adam mermisi.
codashop üzerinden banka kartı, kredi kartı ve ön ödemeli kartlar ile alışveriş yapabilirsiniz. Ödeme yapmak için saatlerce e, üye olmanıza gerek yok. Veya e, en sevdiğim hatta benim onu söyleyeyim arkadaşlar. E, T C kimlik numaranızı girmiyorsunuz. Telefon numaranızı girmiyorsunuz. Sadece mail yoluyla ve e, kart bilgilerinizle hızlı bir şekilde alışverişinizi yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Hatta nasıl aldığını da birlikte gösterelim. codashop sitesine giriyorsunuz arkadaşlar. Alt kısımlarda dijital ürün kodları yazıyor. Orada P U B G Mobile Redeem Code yazıyor. Ona tıklıyoruz arkadaşlar. Sonrasında böyle bir ekran geliyor. altmış U C almak istediğiniz zaman hemen tıkladığınızda alt kısımlarda yedi buçuk lira gibi bir ücreti var. Onu görüyorsunuz arkadaşlar. Biz üç bin sekiz yüz elli U C alacağız. Fiyatı da üç yüz yirmi dört lira. Hemen e, mail adresimizi buraya giriyoruz arkadaşlar. Bakın çok basit abi. E, gir dediğiniz zaman başka bir ekran atıyor otomatikmen. Burada e, kart bilgilerinizi istiyor.
Evet arkadaşlar, kart bilgilerimizi girdiğimiz zaman e, doğru bir şekilde Play Now diyoruz. E, sonrasında benim e, telefonuma bir kod gelecek abi, bakın onu da söyleyeceğim. Burada şifreyi e, zaten kendisi söylüyor, ne kadarlık alışveriş yapıldığına dair onaylamamız için buraya hemen hızlı bir şekilde giriyoruz. Gönder diyoruz abi. Gönder dedikten sonra arkadaşlar alışverişimizi tamamladık. Şu an ekrandaki kısmı hemen kopyalıyorum. Kopyaladıktan sonra MidasPay'a geliyoruz. Burada bizim I D'mizi istiyor. I D'mizi girdikten sonra alt kısımda nickname yani ismimiz çıkıyor. Funny Emwin. Sonrasında buraya kodu tekrardan yapıştırıyorum. Buralarda blurlu olacak. Hani fazla denenmesini istemediğim için. Hemen şöyle bakalım arkadaşlar, hesabımızda kaç U C var. Evet arkadaşlar, hesabımız bu. Hemen şöyle bakalım, dört U C'miz var abi. dört U C'den sonra hemen tarayıcımıza geliyoruz. Kodumu girdim. Gir diyorum abi. Benden e, doğum tarihim istiyor. Hemen burada. Evet arkadaşlar, bu işlemi de tamam dedikten sonra kabul ediyoruz. Evet diyoruz. Alışverişimiz tamamlandı. E, sonrasında bakıyoruz arkadaşlar, üç bin sekiz yüz elli dört U C'miz var.